8. sınıf Arapça dersi çalışmamızı devam ettiriyoruz. Bu bölümde 102. sayfadan başlıyoruz. 3. alıştırma ney müziği eşliğinde mübarek Ramazan'ın mübarek havasında. İstemi' dinle, ile nassi parçayı dinle. El-ati gelen parçayı ve a'idhu ve onu tekrar et. Sümme tehaddes sonra konuş anhu onunla ilgili konuş, ondan bahset. Ma'a asdikaike arkadaşlarınla birlikte o parçayla ilgili konuş. Merhaben asdikai el-a'izza. Değerli arkadaşlarım merhaba. Değerli arkadaşlarım merhaba. Sadikun, sadikani, asdika. Azizun, azizani, e'izza. Azizun, aziz. Sadikun, dost. Bernamec atfal. Bernamec, program. Bernamecul atfali, çocukların programı. Fit tilfazi, televizyondaki çocukların programı. Anil a'yadi, bayramlarla ilgili televizyondaki çocukların programı. Başlığımız bu. Barnamecü, program. El atfalı çocuklar. Fit tilfazi televizyondaki, anil a'yadi bayramlarla ilgili. Merhaben, merhaba. Asdikai el a'izzâ'u. Değerli arkadaşlarım, merhaba. El yevmu, bugün, seneteallemu öğreneceğiz. El a'yade fi Türkiye. Türkiye'deki bayramları öğreneceğiz bugün. Fi Türkiye. Fi Türkiye. Evet. A'yad, idun. İd, bayram.
Ene uhibbul a'yade kethiren. Ene uhibbul a'yade kethiren. Ben bayramları çok severim. Li'enneha, çünkü bayramlar eyyam saadeti, mutluluk günleridir. Vel ferahi, ve sevinç günleridir. Ve ene ben ezunnu, zannediyorum ki la tucet, bulunmaz, ahle, daha tatlı, min yevmil idi, bayram gününden daha tatlısı yoktur, bulunmaz. Ma ra'yüküm, fikriniz nedir? Linetealleme a'yadene, bayramlarımızı öğrenme konusundaki fikriniz nedir? El-âne, şu anda. El-ân. El-âne. İzen öyleyse heyye, haydi, bine, yapalım. Neteallem, haydi öğrenelim. Öyleyse haydi öğrenelim. Bu bir deyim. İzen heyye bine. Haydi yapalım. A'yadene, bayramlarımızı öğrenelim diyor. Şimdi başlıyor yeni cümle. A'yadüne, bayramlarımız, tenkasimu, bölünür, ile kısmeyni. Bayramlarımız iki kısma ayrılır diyor. İki kısma bölünür. Ahaduhuma, bunlardan bir tanesi ahyadun vataniyetun. Ahyadun vataniyetun, milli bayramlar. Milli bayramlar. Vel aharu, ve bir başkası da ikinci kısmı yani a'yadun diniyetun. A'yadun diniyetun. A'yaduna tenkasimu ila kısmeyn. İki kısma ayrılır bayramlarımız. Ahaduhuma, biri a'yadun dini vataniyetun, milli bayramlar. Vel aharu, diğeri yani ikinci kısmı a'yadun diniyetun, dini bayramlar. Evet. İnnel a'yadel vataniyete hiye. Milli bayramlar bunlardır diyor. 23 Nisan, 23 Nisan, 23 Nisan, April, Nisan, April, Eid-ü Saadeti, Eid-ü Siyadeti, el Vataniyeti, Milli Egemenlik ve Eid-ül Atfal ve Çocuk Bayramı. Milli Egemenlik ve Çocuk Bayramı.
Evet. İd-ü siyadeti, egemenlik, el vataniyeti milli, ulusal egemenlik ve İd-ül Atfal ve çocuk bayramı. 23 Nisan. Bir diğer bayramımız 19 Mayıs. Tis'aşere Ayar. Tis'aşere Ayar. Mayo. Zikra Atatürk. Zikre anma. Atatürk'ü anma ve İd-ü Şebabi ve Riyadati. İd-ü Şebab gençlik bayramı ve Riyadati ve spor bayramı. Tabi gençlik ve spor bayramı Atatürk'ü anma, gençlik ve spor bayramı 19 Mayıs. Bir diğer bayramımız sevgili arkadaşlar Selasini Eb, Ağustos, 30 Ağustos. İd-ün Nasri, Zafer Bayramı. Bir diğer bayramımız Tis'a ve işrûne Tişrînil Evvel, Tis'a ve işrûne Tişrînil Evvel, 29 Ekim, Oktober. Evet. İd-ül Cumhuriyeti, Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı. Vel a'yadü diniyeti, vel a'yadü diniyeti, diniyetü, dini bayramlar hiye, vel a'yadü diniyetü, dini bayramı hiye, İdül Fıtri, Fıtır bayramı yani Ramazan bayramı, İdül Adha, Kurban bayramı. Evet, iki tane bayramımız var. Şu anda Ramazan ayı içindeyiz sevgili çocuklar. Ramazan'ın sonunda Ramazan bayramı var. Ondan sonra Kurban bayramı. Naam, evet. Ye asdikai, arkadaşlarım. Senahtefilu, kutlarız. Bi İdil Adha, Kurban bayramını fi eyyamil kadimeti, gelecek günlerde. Etemenne, temenni ederim. Leküm iden saiden, size mutlu bayramlar dilerim. Kullu am ve entum bi hayr. Her yıl hayır içinde kalınız. Esenlik içinde olursunuz inşallah. İlellika, buluşmak üzere fi bernamicine el kadim. Gelecek programımızda buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık diyor. Buluşmak üzere. Evet. Ecib. Anil esileti, ecib, cevap ver. Anil esileti, sorulara, hasben nasi, parçaya göre. Parçaya göre bakın ecib. Ecib İs'el, ecib. Ecib, cevap ver demek. Evet. En-nas metin demek. En-nas. An, dendan. Evet. Ma huve mevdu'ul bernamec? Ma huve mevdu'ul bernamec? Mevdu'ul bernamec neymiş? Ma huve mevdu'ul bernamec? El-a'yad. El-a'yad. Mevdu'ul bernamec neymiş çocuklar? El-a'yadu fi Türkiye. Evet. Ma hiye a'yadul vataniyeti? Ma hiye a'yadul vataniyeti? A'yadul vataniyeti hiye nedir? Eid es-siyâdetu el-vataniyetü. Eid Nasr. Eid Nasr. Eid Zikra Atatürk ve Eid Cumhuriye.
Evet. <coughs> Demek nedir? Siyadetul vataniyeti, ulusal egemenlik, İd-i Nasr Zafer Bayramı, İd Zükr Atatürk, Atatürk Anma Bayramı, İd-i Cumhuriyet, Cumhuriyet Bayramı. Ma hiyel a'yadu diniyeti? A'yadu diniyeti el a'yad hiye Eid-ül Fıtri ve Eid-ül Adha. Evet. Mete senahtefilu bi'idil Adha haseben nassi? Fil eyyamil kadimeti. Senahtefilu bi eyyamil el-kadimeti. Evet. Ne zaman tören kutlayacağız? Senahtefilu bi'idil adha bi eyyamil kadimeti. Bi eyyam el kadimeti. El kadim, el kadim gelen. Bunun zıttı sevgili çocuklar. Ez-zahibu giden. Evet. İstemi'. Bir diğer sayfaya geçiyoruz. İstemi' 104. Dinle ile risaleteyni. İki mektubu, iki kartı, tebrik kartını dinle. El kasireteyni, iki kısa risale.
Mesaj. Ve a'idhume, ve onları tekrar et. Sümme ektub vahideten minhume, sonra ikisinden birini yaz. Ve ersilhe, ve onu gönder ile sadikike, ve onu arkadaşına gönder. İstemi' dinle. İstemi' dinle. İler risaleteyni. Evet. Dinleyelim bakalım. Tabi biz okuyacağız. Bu dinleme işareti. En-necahu başarmak leyse değildir miftahus saadeti. Başarmak mutluluğun anahtarı değildir. Bel bilakis es-saadetu mutluluk hiye o miftahun necahi. Bilakis o başarının anahtarıdır. İzen öyleyse ahbebte ma tef'aluhu yaptığını sevdim. Fesetekûne nacihan. İzen öyle eğer izen eğer ahbebte eğer seversen ma tef'aluhu yaptığını fesetekûne olursun başarılı, nacihan. Çok güzel bir söz sevgili çocuklar. Altın harflerle yazılacak bir söz. Tekrar ediyoruz. Maratan uhra. En-necahu leyse miftahul saadeti. Başarı mutluluğun anahtarı değildir. Bel bilakis es-saadetu hiye miftahun necahi. Bilakis mutluluk başarının anahtarıdır. İzen ahbebte seversen ma tef'aluhu yaptığın şeyi fesetekûnu olursun nacihan başarılı olursun. İdün said, mutlu bayramlar. Kullu am ve entum bi hayr. Her yıl siz mutluluk içinde, hayır içinde olursunuz. İdün said, mutlu bayramlar. Kullu amin, her yıl siz bi hayrin, hayır içinde olun. Bi münasebeti İdil Adha'l mübarek. Bi münasebeti münasebetiyle, vesilesiyle İdil Adha el mübarek kutlu kurban bayramı münasebetiyle her yıl siz, her vakit, her an siz hayır içinde olunuz. Bu sevgili çocuklar, kullu am ve entüm bi hayr bir deyimdir. Kullu am ve entüm bi hayr. Yani Arap edebiyatında, Arap dilinde, Arap örfünde insanlar birbirlerini tebrik ederken bir olay, kutlu bir gün, kutlu bir an münasebetiyle işte kullu am ve entum bi hayr derler. Kullu am ve entum bi hayr. Evet.
Şimdi il'ab lu'beten hasebe et-ta'limatil atiyeti. İşte gelen yönerge doğrultusunda, talimatlar doğrultusunda bir oyun oyna. Huzul kürete, topu al. İmle'l ferâgal âti, gelen boşlukları doldur. Hasebel a'yadi, bayramlara göre, hasebel fi Türkiye, Türkiye'deki bayramlara göre, kema fil misaleyni, iki misalde olduğu gibi, sümme akra'ha, sonra onu oku. <clears throat> Kullu amin ve entum bi hayr bi münasebeti eidil fıtr. Kullu am ve entum bi hayr. Her yıl siz Ramazan bayramı münasebetiyle her yıl siz ve her an hayır içinde olunuz diyor. Tebrik ediyorum. İrmil kürete, topu at, ila sadiki, bir arkadaşa, ma yubeddile hazil cümleti. İla sadiki ma yubeddile hazil cümleti bi cümletin uhra. Bu topu diyor bir başka cümleyle değiştirecek olan bir arkadaş at diyor. Atıyorsun. O da diyor ki kullu amin ve entum bi hayr bir münasebeti idil adha. Kullu amin ve entum bi hayr bi münasebeti idil adha. İdil adha. Yani Kurban Bayramı münasebetiyle her yıl siz nedir? Hayır içinde olunuz diyor. Böyle topu atıyorsun. O da Ramazan Bayramı diyor. Başka Kurban Bayramı diyor. Başka Çocuk Bayramı nedeniyle, başka Cumhuriyet Bayramı nedeniyle, başka doğum günü nedeniyle vesaire. Evet. 106. sayfada çocuklar istemi' ilel ayetil kerimeti, ayeti kerimeyi dinle diyor. Vel hadis-i şerifi, ve hadis-i şerifi dinle. Ve a'idhüme, ve onları tekrar et. Sümme ktübhüme, sonra o ikisini yaz. Fi defterike, defterine yaz. Evet. Liyeşhedü, şahitlik etsinler, tanıklık etsinler, görsünler diye menafi'a lehum, kendileri için yararlı olan şeyleri ve yezkuru, ve zikretsinler, ansınlar İsmallahi, Allah'ın adını fi eyyâmi ma'lumatin, malum günlerde, bilinen günlerde. Alema, o şeyden dolayı ki razakahum min behimeti el en'ami, hayvanlardan rızıklandırdığımız şeye karşılık Allah'ın nimetlerini anıp o belirli günlerde Allah'ı zikredip, Allah'ın ismini zikredip yesinler diye. Evet. Şükretsinler diye, görsünler diye. Yani işte Kurban Bayramı'nda Allah bizlere neler vermiş? Deve vermiş, inek vermiş, keçi vermiş, koyun vermiş. Neler vermiş? Tavuk vermiş, horoz vermiş. Neler vermiş?
Bunlar Allah'ın bize inamı, bunlar Allah'ın bize ikramı olduğunu görelim. Onlardaki yün, süt ve et nimetini fark edelim. Allah'ın adını analım belirli günlerde, işte kurban günleri. Ala ma razakahum, bizi rızıklandırdığı şeye karşılık, min behimetin en'ami, hayvanlardan. Fekülü, yiyiniz, minhe, ondan, ve et'imu, ve yediriniz, el ise el fakir, kimsesiz, miskin ve fakirlerde yediriniz o etlerden. Evet. Hadis-i şerifte bu tabi Hac suresi 28. ayette İnne likulli kavmin iden. Her bir kavmin, her bir toplumun bir bayramı vardır. Ve hâze, ve bu idune, bizim bayramımızdır. Kitab-ı Salat-ı İdeyni, iki bayram namazı kitabından alınmıştır. Sahih Müslim, Rakamul Hadis 1485, 1485 numaralı hadisten alınmış bu. İnne likulli kavmin iden, her bir kavmin bir bayramı vardır. Ve hâze idune, ve bu bizim bayramımızdır. Bayramda ne yapmak lazım arkadaşlar? Sevinmek lazım. Evet. Üktüb esma'el a'yadi tahta sureti el münasibeti leha. Üktüb esma'el a'yadi. Bayramların isimlerini yaz. Tahte altında, es-sureti resmin altında, el münasibeti münasip olan, leha kendisine münasip olan. Mesela ne diyebiliriz arkadaşlar? Buna şey diyebiliriz. İdül Fıtri. Buna İdül Edha. Buna ne diyebiliriz?
Eid-ül Cumhuriyeti diyebiliriz. Buna Eid-ül Nasrı diyebiliriz. Zafer Bayramı. Buna Eid-ü Zikra Türk ve Şebabi ve Er-Riyadati. Şebab ve Riyada. Evet. Gençlik ve Spor. Atatürk adına Gençlik ve Spor Bayramı. Buna da Eid-ü Siyadeti el Vatani, Siyadetil Vatani vel Atfal. Evet. Eid-ü Siyadetil Vatani vel Atfal. Ulusal egemenlik vel Atfal. Eid-ü Siyadetil Atfal. Evet. Eid-ü Siyadetil Vataniyeti diyelim, daha uygun olur. Eid-ü Siyadetil Vataniyeti vel Atfal. Ulusal egemenlik ve çocuk bayramı. Üktüb nassan kasiran anil a'yadi. Üktüb yaz diyor. Nassan metin, kasiran kısa bir metin. Anil a'yadi bayramlarla ilgili, müsteinen yardım alarak, bit temrini sabikati, bit temarini sabikati. Evet. Yani geçen bayramlarda metinlerden yararlanarak kısa bir metin yaz. İlâ kısmeyni.
Nedir? A'yaduna tenkasimu ila kısmeyni, iki kısma ayrılıyor. A'yadun diniyetun ve a'yadun vataniyetun. A'yadu diniye Eid-ül Fıtri ve Eid-ül Adha. A'yadu el vataniyeti. Devam edersiniz arkadaşlar. İşte Eid-ül Cumhuriye, Eid-ül Nasr, Eid-ül Siyadetil Vataniyeti vel Atfal, Eid-ül Zikri Atatürk ve Riyada ve Şebab. Sevgili arkadaşlar, sevgili çocuklar, bugün de 108. sayfada dersimizi noktalıyoruz. Bir başka videoda tekrar bir arada olmak üzere hepiniz esen kalın.